Merhaba arkadaşlar. Bugün Marmara Ereğlisi açıklarında balık avındayım. Çapari avcılığı ve kırlangıç için yemli dip takımı attım. Bekliyorum. Hoppa. Güzel güzel istavritler tutuyorum. Bakın şöyle. Of of of. Boyları güzel. Taze taze. Bu aylarda bolca istavrit oluyor arkadaşlar Marmara Denizi'nde. Çaparilerimiz doluyor. Gel bakalım. Of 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 of. Maşallah maşallah. Şuna bakın dostlar. Muazzam. Evet, bir koloni daha geldi arkadaşlar. Oba, bu nedir ya? Bu nedir ya? Of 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 of. Maşallah maşallah. Evet. Ne gelmiş? Ne gelmiş? Ne gelmiş? Güzel kapatıyor. Oba. Süper. Bu nedir böyle? Uf uf uf. Bakın arkadaşlar. Muazzam. Of maşallah. Of maşallah. Of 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 of. Uf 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 uf. Bakın arkadaşlar. Uf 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 uf. Bu ne ya? Bu ne ya? Şunun büyüklüğüne bakın arkadaşlar. Süper. Kocaman istavritler. Arkadaşlar felaket istavrit var Marmara'da. Yani felaket bir istavrit var. Çok güzel. Şuna bakın arkadaşlar. Üzüm salkımı gibi geliyor. Hava devam. Maşallah istavrit çalışıyor. Bugünkü av sona erdi. Şöyle tuttuğum balıkları göstermek istiyorum. Güzel karışık bir koloni yaptım. Muhteşem. Deniz çarşaf gibi. Bir dahaki avlarda görüşmek üzere.